Kamu Emekçileri Sendikaları yalnızca bir emek sendikacılığı yapmamaktadır arkadaşlar. Havada uçan kuşun, ormanın, yerdeki karıncanın hepsinin sesidir. 2 milyon kamu emekçisinin sesi olduğu gibi, 4 milyon emeklinin sesi olduğu gibi, işsizlerin sesi olduğu gibi tüm canlıların da sesidir. Hayvanları katletmekle ilgili bir yasa karşımıza geliyor. Biz herkesin sesi olduğumuz gibi bu hayvanların sesiyiz. Burada pankartımızda yazdığı gibi, evet onların oyları yok. Evet onlar sizleri iktidarlarınızı belirlemezler. Ama onların bir sözü var. Yaşamak istiyorlar. Biz de yaşamak isteyen bu canlıların yanında mücadeleye devam edeceğiz. Onların sesi olacağız.
İlkeler başlıklı 4. maddesi 2. fıkrasında evcil hayvanlar türüne özgü hayat şartları içinde yaşama özgürlüğüne sahiptir. Sahipsiz hayvanların da sahipli hayvanlar gibi yaşamları desteklenmektedir denilmektedir. Aynı yasa ve yasaya bağlı yönetmelikle büyükşehir, il ve nüfusu 25 bin aşan büyükşehir ilçe belediyeleri ile diğer belediyelere hayvan bakım evleri kurması görevi veriyor. Yasaya göre sahipsiz, güçten düşmüş ya da tehlike arz eden hayvanların bu bakım evlerinde rehabilite edilmeleri, kısırlaştırıldıktan sonra alındıkları bölgeye bırakılmaları esas oluşturuyor. Ancak Türkiye genelinde 1300'den fazla belediye olmasına karşın 300 civarında hayvan bakım evi bulunuyor ve bu barınakların da hayvan refahına uygun şekilde hizmet vermediği biliniyor. Bütçeden yeterli kaynak ayrılmaması, hayvan sağlığı konusunda çalışacak yeterli personel istihdamının olmaması sorunun ana sebeplerini oluşturmaktadır. Kamu kaynakları fütursuzca harcanırken, bütçede ayrılacak çok küçük bir payın sorunu çözeceği aşikarken, bunun yerine hayvanları katletmek tercih olarak önümüze konulmaktadır. AKP iktidarı her zaman olduğu gibi toplumu kamplara bölerek sorunun çözümünü popülist yaklaşımlarla bulmaya çalışmaktadır. Hayvanlardan korkan, saldırıya uğrayacağını düşünen insanlarla hayvan hakları savunucuları karşı karşıya getirilmiştir. Sorun mağdur yaratmadan ilgili yasa ve yönetmeliklerin işaret ettiği şekilde çözülebilecektir.
Katliama karşı yanlarındayız. Katliama karşı yanlarındayız.
Katliama karşı yanlarındayız.
Yasada belirtilen hayvan bakım evi acilen yeterli miktarda açılması, mevcut sahipsiz hayvan bakım evlerinin ise kapasitelerinin arttırılması, hayvan refahına uygun hale getirilmesi, bu konuda çalışacak yeterli veteriner hekim, veteriner sağlık teknikeri ve teknisyeni, yardımcı personel istihdamı sağlanması, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nda belirtilen hükümleri takip etmesi ve yerine getirmesi, sorunun çözümü açısından acilen uygulanması gereken tedbirlerdir. Yasa koyucunun mevcut yasa hükümleri çerçevesinde koruyucu tedbirleri artırarak çözüm üretmesi, hayvan katli yerine hayvan refahını artıracak düzenlemeler yapması beklenmektedir. Sendikamız Tarım Orkamsen olarak ve bağlı bulunduğumuz konfederasyon KESK olarak konunun takipçisi olacağımızı kamuoyuyla paylaşıyoruz.